Aa, arkadaşlarım gelecekti. Gelmiş galiba. Oo, arkadaşlarım hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Burası bizim yeni evimiz.
Merhaba, merhaba Göksin, naber?
Çok güzel. Aa, abi senin ne işin var burada? Ne yamuk duruyorsun? Bir kendini düzeltsene.
A!
<laughs>
Yo, normal duruyorum. Benim şeklim böyle.
E, abi korkunç duruyorsun. Arkadaşlarım hoş geldiniz. Bakın burası bizim yeni taşındığımız ev. Çok güzel değil mi?
Vay be!
Oo, bayağı güzel tatlı.
Ee, arkadaşlar bakın burada dolaplarımız falan var. Ben size yemek yapacaktım ama arkadaşlar birlikte yaparız diye şey yapamadım. Burada pizza falan var, yiyebilirsiniz.
Ben yedim pizza biraz.
Oo çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar evimi de gezdiririm size. Çok güzel evimiz var bizim. Aa, kapıda bir arkadaş var. Niye giremiyor? Arkadaşım gelsene. Hah, geldi arkadaşım.
Kim o?
Bir arkadaşım kalmış. Baya bir kalabalığız arkadaşlar. Arkadaşlar burada oturma yerlerimiz var. İsterseniz şöyle geçebiliriz. Bakın burası çok güzel. Havuzumuz, her şeyimiz var. Hey arkadaşlar gelsene abi. Uf ya abi ya.
Geliyorum, geliyorum Göksin ya.
Abi sen niye geldin? Ben arkadaşlarımla oynayacaktım buradan ya. Bugün gelme dedim.
Bana ne? Bana ne? Ben de oynayacağım.
Of ya. İyi abi o zaman bir ızgara falan yapsana. Canım çok böyle yemek falan istedi. Şöyle arkadaşlarımızla bir keyif yapalım.
Izgara benden sorulur. Izgara benden sorulur da Göksin senin ızgaran Ha, buradaymış.
Oh oh oh. <laughs> Ben yaptım bile abi, sen de. Arkadaşlar hadi girin eğlenelim birazcık. Havuz partisi falan yaparız. Burada jacuzzi'miz var.
La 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 la.
Oh mis gibi.
La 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 la.
Görüyorsunuz arkadaşlar, rengarenk, çok güzel. Hadi gelin arkadaşlar, kıyafetlerle girdik, çok komik ama neyse. <laughs> Hadi gelin ya.
Evet arkadaşlar, tavuklarımız pişiyor.
Ben de geldim.
Tavukları
Evet abi sen yemekleri pişirirken biz de havuzda, jacuzzi'de böyle güzel bir baloncuk banyosu yapıyoruz. Arkadaşım üstüme niye basıyorsun ya?
O iş bende Göksin.
Oo ar- arkadaşım çok güzel giyinmiş ya bugün, baksana makyajı falan çok güzel olmuş. İyi, karşımda oturuyor, çok güzel. E arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Niye konuşmuyor bu arkadaşlarım ya? Anlamadım bir türlü. Herhalde böyle bana şey yapıyorlar.
İyiyim.
Mutlu olmadılar, bunları mutlu edeyim o zaman. Arkadaşım yaptım abi. Abi yaptın mı yemekleri ya? Acıktık ama arkadaşlarım geldi.
Yapıyorum Göksin, dur ya. Eşofmanımı giydim, iki dakika bekle.
Aa, arkadaşlar güzel mi evim? Evet arkadaşıma bak dans ediyor. Beğendiniz mi? Teşekkür ederim. Aa, arkadaşım çiçek almış bana. Teşekkür ederim. Bana çiçek mi aldın ev ziyareti için? Yo, bana vermiyor. Bana almamış.
A! Göksin yanıyoruz. Bir dakika, bir dakika.
Ya arkadaşım yandı. Herkes havuza atlasın. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Hadi hadi.
Bir dakika, bir dakika söndüreceğim.
Ya abi ne yaptın ya?
Hakan, sana bir hediye aldım, yanıma gelir misin?
Arkadaşlar gitmeyin, yanarsınız.
Abi sen var ya çok beceriksizsin.
Arkadaşım.
Çekil ya. Çekil, biz yaparız.
A!
Of abi. Arkadaşım yanıyor ya. Çekil ya. İnanamıyorum.
Söndürüyorum, söndürüyorum.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Oy bu yemekler de yanacak şimdi ya. Bunları yemek istiyorum.
Göksin arkadaşım.
Sıcaklık dört yüz olmuş. Efendim.
Yanıma gelir misin? Sana hediye aldım.
Hediye mi ne o?
Al bak.
O ne? Tablet mi?
Evet, tablet aldım. Benim ailem çok zengin.
Aa, öyle mi? Ne güzel ya. Bizimkiler de sonradan zengin oldu. Bu ev de çok güzel bir ev, görüyor musun? Teşekkür ederim.
Göksin, gel hadi ben de hediyemi vereyim sana gel.
Efendim? Ne, ne abi, ne aldın bana? Doğum... Abi sen niye yamuk duruyorsun? Bir düz dursana ya.
Düzüm Göksin.
Abi sen doğuştan yamuk olmuşsun. Hep böyle yamuk duruyorsun.
Gel gel hediyemi vereyim sana.
Ver.
Al bakalım bir tane muz.
He, komikti abi. Zaten okuldaki çocukları da böyle kandırdın.
Ya abi sen dalga mı geçiyorsun? Ben Göksin'e tablet aldım, öyle hediye mi olur?
<chuckles>
Evet ya.
<chuckles>
Arkadaşlar ne yapalım? Bir yemek partisi mi yapalım? Şuralara yemekleri koyalım.
O!
Hadi masayı donatalım.
Göksin bu kat çok güzelmiş. Bu kat çok güzelmiş. Arkadaşlar bir dakika, ben şöyle pişirdiğim şeyleri koyayım buraya.
Ne oluyor ya? Bir, birisi bana böyle şey vermiş. Çok güzel oyun parkı falan. Abi film izleyelim diyorum ya. Ay burayı da yanlış yapmışlar. İnsan ortadan yapar. Yine yanlış çıktı. Gel gel. Gel çabuk. Çok güzel bir film varmış. Abi getirdiğin C D nerede?
Dur ben koyayım Göksin.
Hadi oturalım filmi izleyelim.
Abla ben abla ben o filmi biliyorum ya.
Niye?
Ya o filmi izleyenler böyle ortadan kayboluyor muymuş neymiş ya. Ama gerçek olmayabilir tabii.
Ya, yok be arkadaşım. Öyle şey olur mu?
Vallahi bir tane arkadaşım izlemiş dedi. Annemle babam ortadan kayboldu dedi benim. Hala daha bulunmamışlar.
Ya arkadaşım korkutma.
Bilmiyorum.
Bence arkadaşlar yalan, öyle bir şey olmaz.
Ya bilemiyorum artık.
Iy.
Evet, filmi koydum arkadaşlar. Polislerle ilgili bir film bu.
Aa, arkadaşım da getirmiş çok güzel burger. Burgeri de yerim ha. Hadi arkadaşlar ya gelin filmi izliyoruz.
Ya Göksin senin arkadaşların ne kadar yaramaz ya. Her yere bir şeyler koyuyorlar ya.
Ya arkadaşlar filmi izleyelim, ondan sonra oyun oynarız.
Vallahi ben yaramaz değilim.
Ay bu çok korkunç ya.
A! Ben de korktum ya. Bu nasıl bir film?
Ne yani şimdi bu gerçekten bu filmi izleyenler kay- ortadan mı kayboluyor?
Ah!
Vallahi abla yani ben- benim duyduğum öyle haberlerde çıkmış hatta bu film. Ha, hiç kimse izlemedi.
Ya çok ben inanmadım ya.
Göksin.
Çok korkunç ama ben inanmadım. Böyle bir şey olmaz, tamam mı? Ben gidiyorum arkadaşlar, sizlere yiyecek falan getireceğim. Abi gel bana yardım et, arkadaşlarımıza yemek yapalım.
Geldim Göksin de bir şey diyeceğim. Yağmur yağmaya başladı baksana.
Yağmur mu yağıyor? Çok güzel. Bakayım dışarıya. Aa, çok güzel, ıslanıyorum. Arkadaşlarım nerede acaba? Onları da göremedim. Kimse yok burada. Hey siz saklandınız mı ya? Abi herkes saklandı mı? Niye kimse yok?
Ben buradayım Göksin. Ben buradayım ama diğer arkadaşlar... A, bir arkadaş burada.
Diğer arkadaşlar nerede ya?
E, bilmiyorum. Arkadaşlar neredesiniz? Buna kimse yok. Herkes gitmiş. Abi bir şey diyeceğim sana.
Efendim Göksin.
O film gerçek değil değil mi? Çok korktum ben ya. Arkadaşlarım yanında korkmuyormuş gibi yaptım ama.
Ben bilmiyorum ama Göksin, bizim bütün arkadaşlarımız nereye kayboldu? Bak suyun içinde de kimse yok.
Abi şaka yapma ya. Kimse yok mu? Nasıl yok?
Göksin sana niye şaka yapayım ya?
Arkadaşlarım yukarıda. Arka...
Neredeler?
Arkadaşlarım yukarıdaydı.
Bünyo nereye gitti bu arkadaşlar? Niye gülüyorsun Bünyo?
Bilmiyorum niye gidiyorsun?
<chuckles> Ben size demedim mi bu filmi izlemeyin diye.
Ne oluyor ya?
İşte herkes kayboldu.
Allah Allah.
Nasıl kayboldu? Ya arkadaşım böyle şaka mı olur ya?
Ama biz bu film
Sen niye maske taktın? Çok korkunç gözüküyorsun bu arada. Arkadaşlarım neredesiniz?
beş dakika izledik ya.
Kimse yok, kaybolmuşlar ya. Bunlar nerede?
Bence sen boşuna arama Göksin. Onlar kayboldu. <chuckles>
Hayır ya.
Garajda da kimse yok.
Abi. Ay arkamdan biri geçti sandım. Çok korktum. Ne oluyor ya? Burada da kimse yok. Bir dakika arkadaşlarım nerede? Aa inanamıyorum.
Buranın ışıkları niye kapalı?
Herkes yok olmuş. Abi herkes yok olmuş. Ne oldu burada ya?
Bir dakika, bir dakika ışıkları açmam lazım. Korkuyorum.
Abi ben çok
Şey bulamıyorum.
Ne?
korkuyorum. Kimse yok burada. Işıkları aç. Abi yine kararmış ışık. Burayı kim kapattı? Arkadaşlarım nerede?
Ben açtım ışığı Göksin.
<chuckles>
Ya bu deli çocuk da niye sürekli gülüyor ya?
Abi burada kapı oynadı. Abi sen miydin ya? Korkuttun beni.
Ya.
Arka abi.
Göksin sen de var ya her şeyden korkuyorsun.
Abi arkadaş, arkadaşımı telefonla arasana.
Gel gel.
Neredeymiş ya? Bir baksana ulaşabiliyor musun?
Dur, dur bakayım bir dakika.
Ben aradım çoktan. Telefonları kapalı.
Göksin telefonları çalmıyor.
Kapalı mı?
Dur arıyorum.
Evet kapalı.
Allah Allah. Çalmıyor Göksin.
Arkadaşlarım yok olmuş ya. Ya şaka yapmayın. Film gerçek mi ya? Hayır olamaz.
Bilmiyorum Göksin, ben de korktum biraz ha.
Film gerçek gerçek. Seni ben baştan uyarmıştım. Film gerçek.
A
Aa, <laughs> korkuyorum. Ben gideceğim. Burada dur bakayım. Aa, ne olmuş buraya? Buradan merdivenden çıkayım. Ay kafam sıkıştı. Yanlış yerden geldim ya.
Bence var ya bu Bünyo bize oyun oynuyor Göksin.
Ya abi ben çok korkuyorum.
Ya
Arkadaşlarım yok. Beni kandırıyor.
ben oyun oynasam söylerim.
Ya arkadaşım dalga mı geçiyorsun? Ne oluyor? Yapma böyle şeyler. Ah, ışık açıldı. Ya gerçekten ben korkuyorum. Polis arayacağım. Bak şimdi bilmiyorum. Bize böyle şeyler yapma. Hep korkutuyorsun ha.
Biri geldi ışığı kapadı Göksin.
Aa Bünyo yanımızdayken nasıl kapattılar o zaman? Bünyo sen...
Bilmiyorum, biri ışık kapadı.
Film gerçek. <laughs>
Gerçek mi? Abi. Abi.
Göksin bir dakika kayboldum ben.
Annemle babamı arayalım. Ben çok korkuyorum.
Dur, arayacağım.
Ben korkuyorum.
Ee, kimse yok, burada kaldım.
Alo.
Çok korkunç. Arkadaşlarıma ulaşamıyorum.
Telefon çekmiyor Göksin. Burada çekmiyor telefonun.
Aa,
Nasıl bir eve geldin sen ya?
Bu
Alo.
ben ağ...
izlediğim o şarteller de kapanıyor. Telefon çekmez.
Abi birini gördüm. Abi biri geçti yanımdan. Çok korktum. Abi yanıma gel.
Neredesin Göksin? Aşağıda mısın?
Bilgisayarın başına geçtim. İnternetten bakacağım bir şeyler var mı? Abi baksana etrafta bir şeyler oluyor mu? Abi nasıl yatıyorsun öyle
Ya.
Bilgisayar çalışmıyor, çalışmıyor.
bilgis... Of ya.
Açılıyor, kapanıyor hemen. Ah!
Abi bir şey oldu, ev sallandı.
Patlama oldu Göksin.
Ya bulamıyorum artık. Bunlar nerede bilmiyorum abiciğim. Of. Böyle şaka olmaz ya.
Bom!
Ben ağlıyorum. Ben evime gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Söyleyeceğim size herkese. Ben gidiyorum.
Göksin.
Abi beni korkutuyorsunuz. Ben gidiyorum, tamam mı? Evden gidiyorum ben.
Göksin ben bir şey yapmadım ama gel bir şey diyeceğim sana.
He abi ne oldu?
Sana bir şey diyeyim mi? İçeride var ya sak kesin saklanıyorlar. Gel hepsini tek tek bulalım.
Tamam hadi. O zaman şaka yapıyorlar. Biz de onları korkuturuz. Seni...
Bence de şaka yapıyorlar. Ben pek inanmadım bu filme çünkü.
Arkadaşım sen şaka yapıyorsun. Saklanıyorsunuz. Biz hepinizi bulacağız şimdi. Neredesin? Neredesin?
Bence saklanmıyorlar da.
Abi
Neyse.
bence saklanıyor herkes ama ben bulamıyorum kimseyi. Abi buldun mu?
Ben de bilmiyorum.
Hiç kimse yok.
Bir dakika dur Göksin. Arıyorum şu an. A aşağı düşüyorum hep ya.
Abi.
Efendim? Ha buldum.
Burada kimse... Aa buldum. Bir tanesini buldum. Kim abi bulduğun kişi?
Hristo'yu buldum. Hristo'yu buldum.
Abi iyi tamam. Hristo bak bize kandırırsın ha. Saklanırsın bir de diyorsun filmden olmuş.
Hmm. <chuckles> Demek ki film yalanmış Göksin. Hadi hepsini bulalım.
Tamam abi ama ben bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum Göksin. Arıyorum.
Size şaka yapmıştık bize, neyse hadi arayın. Ben saklayın dedim onlara.
Şaka mıydı bu?
Evet. Ben dedim ki arkadaşlar şuna bir şaka yapalım, inandıralım dedim de neyse buldunuz ve hadi arayın.
Aa Taha'yı da buldum. Taha da burada.
Aa, herkes burada arkadaşlar. Siz hepiniz benimle niye şaka yapıyorsunuz? Bana niye şaka yaptınız bu kadar? Ben çok korktum ama ya. Böyle şey olmaz. Film yok gerçekmiş. Yok insanlar izleyince kayboluyormuş. Bu nasıl bir oyun arkadaşlar ya? Ben çok korktum. Ağlayacağım şimdi.
Şakanın, şakanın başkanı benim. Şakanın başkanı benim. Ben söyledim arkadaşlar şimdi.
Bünyo çok kötüsün. Yoksa bu yeni evimin şakası mı?
Evet, yeni ev aldım diye şaka yaptık sana ama biraz eşek şakası gibi oldu.
Evet öyle oldu. <laughs> Abi de Bünyo'yu da.
Al, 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 al.
Aa! Abi yapma, tamam tamam özür dilerim, yapma.
Gel buraya gel, gel, gel. Sen benim ne
<laughs>
Aa yapma abi.
kadar sporcu olduğumu bilmiyor musun?
Abi yapma.
Abi de bunu. Bünyo bizi kandırdı. Herkes Bünyo'yu, herkes Bünyo'yu hücum etsin arkadaşlar.
Ya.
Hadi Bünyo'yu
Ya.
Yapma abi.
saldıralım. Al sana Bünyo. Al abi de onu abi.
Ya.
Aa, aa, Minyo bizi kandırdı.
Al, al, al.
Minyo bizi kandırdı. Şaka şaka Minyo.
Aa,
Şaka yaptık Minyo, ağlamadık, kalk.
Bu da bizden sana şaka olsun. Hadi bakalım kalk.
<laughs> Bizim de şakamızdı.
Gözünü morarttım ama. <chuckles>
<laughs> Abi gel, bu kadar şaka yeter. Onlar bize şaka yaptı. Biz de ana yaptık. Yağmurda ıslanalım. Hadi gelin arkadaşlar.
Peki bu yağmuru nasıl yağdırdılar? Ben onu anlamadım hâlâ ya.
Ben de abi senin boyun uzamış ha.
Sabah da hava.
bugün hava yağmurluydu abi.
Benim boyum uzar Göksin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlarımız bizi kandırdı. Korku filmi izlersin, izleyen kişiler kayboluyormuş dedi. Ondan sonra biz de onları kan- kandırdık. Onları şaka yaptık arkadaşlar. Biz de Binyo'ya yaptık. Şaka yaptık ama biraz gerçek oldu değil mi arkadaşım?
Ya abi ya yüzüm moraracak senin yüzünden.
Gözünü morarttım ya.
<laughs> Gözüm morarmış Binyo.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, çok güzel bir değişik bir korku saklambacıydı. Beni kandırdılar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın diliyoruz.
Abone olun, abone olun, like atın, like atın Göksin'e like, like, abone, abone.
Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye. <laughs>
Baybay.
Göksin'in dünyasına hoş geldiniz. YouTube kanalında her şey keşfederiz. Roblox oyunları ile eğleniriz. Her an mutluyuz, hep güleriz. Bilinmeyen dünyalara gidelim birlikte. Maceraya.